Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Rabbim ibadetlerimizi kabul etsin inşallah. Bugün arkadaşlar biraz ıspanaklı ekşili çorba yapacağım. Bir tane soğan doğradım. Biraz kavurdum. Şimdi üzerine yeşil mercimek ve pirinç ekleyeceğim. Bir miktar. Ve salçaydı, baharatlı biber salçasını ekleyeceğim. Suyunu ekleyeceğim. Mercimekler pişene kadar bırakacağım arkadaşlar. Biber salçası. Şimdi domates ekleyeyim. Domates salçası. Kuru nane koyacağım. Sarımsak ekleyeceğim. Toz sumak, limon veyahut limon suyu ekleyeceğim arkadaşlar. Suyunu da ekledim arkadaşlar. Bu şekil pişsin mercimekler, pirinçler ve sonra hazırladığım ıspanağı ekleyeceğim. Ispanağımızı da bir güzel yıkadım. Şimdi süzeceğim, ekleyeceğim içerisine. Biraz da ıspanak hazırladım. Börek yapacağım arkadaşlar. Biraz da ıspanaklı çorba yapacağım arkadaşlar. Bugün ıspanağın iki çeşidini yapayım. Hatta olsa da üçüncü çeşidini de yapardım yani. Ispanak kavurması da güzel olurdu. Şöyle ekleyeyim ıspanakları içine. Evet, ıspanaklarımızı ekledik. Baya bir güzel bir çorba oluyor arkadaşlar. Sarımsak ekledim. Şimdi kuru nane ekleyeyim. Biraz da kekik. Soğuk algınlığına falan da iyi geliyor arkadaşlar. Az da tuz koyayım bari. Yemekleri fazla tuzlu yapmıyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar baharat yeterli. Evet, sumak koyacağım. Hanimiz sumak, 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 sumak. Buradaymış. Sumak da ekleyeyim. Evet arkadaşlar, baharat, sumak, sarımsak, limon suyu ekledim. Biraz da böyle pişsin, tamamdır. Efendim. Allah razı olsun anneciğim. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. Oğlum diyor Allah kabul etsin. <laughs> Meğerse ezan okunuyormuş. Sağ ol oğlum, Allah razı olsun.
Ne demek anneciğim?
Hadi neyse bir su içeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hep birlikte oruçlarımızı açalım arkadaşlar. Rabbim cümlemizin oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul etsin. Rabbim kimseye dert keder vermesin inşallah. Hep sağlık, sıhhat versin, mutluluk versin. Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa gidersin. Ya Rabbi senden bir kaza bela gelmezse yarın içinde niyetliyim. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İlk günümüzü, ilk orucumuzu böyle açtık arkadaşlar hep beraber. Ve benim çorbam <laughs> pişmedi daha. Olsun, sıkıntı yok. Biraz geç yerim yemeğimi. Çorbamız hazır oldu. Biraz çorba doldurayım. Tam bir şifa deposu arkadaşlar.